Radar İstanbul'u aslında e, beta uygulamasıyla açalı yaklaşık iki ay oldu. E, henüz e, tam final versiyonuna gelmiş durumda değiliz. E, Radar İstanbul nedir? Çok kısaca İstanbul'da bugün, bu hafta, bu ay nerede ne var sorusuna kolayca cevap verebileceğimiz bir aplikasyon. Hem Android uygulamalarında indirilebiliyor, hem iOS'ta indirilebiliyor. Bugüne kadar henüz bir aslında bir lansman, duyuru vesaire yapmamış olmamıza rağmen şu anda yaklaşık seksen bin kişi indirmiş durumda aplikasyonu ki bu rakam çok çok iyi bir rakam. Biletleme firmalarıyla çalışıyoruz. İstanbul'daki şu an yedi biletleme firmasıyla anlaşmış durumdayız. Radar İstanbul'a girdiğinizde tüm bu biletleme firmalarının etkinliklerini bir arada görebiliyorsunuz. İki firmayla daha görüşmelerimiz devam ediyor. dokuza tamamlanacak. Şu an uygulamamız Türkçe ama ikinci versiyonuyla birlikte sonbaharda yabancı dillerde eklenmiş olacak buraya. Kültür A Ş'nin kendi iç imkanlarıyla ve bilgisiyle geliştirdiği bir uygulama Radar İstanbul. Ne avantajlar sağlıyor? Şunları sağlıyor. Aslında e, aklınıza bir etkinlikle ilgili ne yapabilirim, hangi bölgede ne yapabilirim sorusu geldiğinde biletleme firmalarına gidiyorsunuz, işte Google'dan araştırıyorsunuz vesaire. Radar İstanbul bunu ortadan kaldırıyor. Girdiğinizde İstanbul'da o gün hem ücretli hem ücretsiz ne tür etkinlikler varsa hepsini bir kere de görme imkanı sağlıyor size Radar İstanbul. Haritası var. Haritaya girdiğinizde hangi bölgede hangi e, mekanlar var, e, akşam ve önümüzdeki hafta hangi etkinlikler var, hepsini oradan e, görebiliyorsunuz. E, bir tıkla e, aslında kültür, sanat, müzik, sosyal hayatla ilgili ne etkinlik varsa e, sadece Radar e, İstanbul aplikasyonu üzerinden erişebiliyorsunuz. Bilet satın almak istediğinizde en güzel şeylerinden bir tanesi bu. Radardan çıkmadan herhangi bir bilet firmasının etkinliğinden biletinizi alıp çıkabiliyorsunuz ve bunu sadece üç aşamada yapabiliyorsunuz ki bu şu anda Türkiye'de, İstanbul'da söz konusu olan bir şey değil. Bir aplikasyon içinden çıkmadan. Yani hem e, takvimi görebiliyorsunuz, hem etkinlikleri inceleyebiliyorsunuz, hem de biletinizi satın alabiliyorsunuz. Bu bir ilk. E, kullanımcıların ortalama sürelerine baktığımızda yaklaşık yirmi altı nokta kırk dakika gibi bence olağanüstü bir süre bu, bir aplikasyon içinde geçirilen ortalama süre açısından. Bu da e, bu aplikasyondaki doluluğu gösteriyor.
E, kültür sanat paydaşlarıyla, müzik paydaşlarıyla rekabet eden değil, tam tersine onları bir araya e, toplayan e, ve erişimi kolaylaştıran bir e, uygulama. Bu açıdan da e, İstanbul'daki herhangi bir organizasyon firması veya mekanla rekabet eden değil, tam tersine onlarla yan yana duran, kol kola gören bir uygulama. E, mesela bir başka çok e, beğenilen uygulamamız e, Koltuk Senin, yirmi dört yaş altı gençlere e, ücretsiz e, bilet imkanı veren Koltuk Senin uygulamasını da Radar İstanbul üzerinden çok daha kolay bir şekilde yapabiliyor gençler. Bir Q R kodu var. E, herhangi bir mekana gittiğinde o akşam e, koltuk müsaitliği varsa o Q R kodunu göstererek hemen koltukla eşleşmesini yapıp çok kolayca e, bir şekilde e, girebiliyorlar. Şimdi bu e, aplikasyona, uygulamaya yeni bazı özellikler de e, ekleyeceğiz. E, mesela restoranlar da e, buraya girecek. Bir yere gitmeden önce, bir etkinliğe gitmeden önce o bölgede yakında bir restoranda yemek yemek istediğiniz anda rezervasyonu da onun üzerinden yaptırabileceksiniz. E, veya evinize oradan da sipariş verebileceksiniz. Aslında bizim ilk başta hayal ettiğimiz e, dünyanın daha da genişlemeye başladığını e, görüyoruz Radar İstanbul'da. Ee, yakın bir zamanda da sonbaharla birlikte bunun bir lansmanını yapıp e, duyurularını da gerçekleştireceğiz güçlü bir şekilde. Kullanıcılardan da biz bu geri bildirimleri aldığımızda e, büyük bir memnuniyet görüyoruz. Zaten az önce belirttiğim gibi kullanılan, e, içeride geçirilen süre de e, bunun göstergesi. E, eskiden hep insanlar şunu soruyordu, yani bizim kendi çevremizde ya bu akşam ne yapalım, işte bu hafta sonu e, ne yapalım vesaire. Tek bir yerde, tek bir uygulamayla bu sorunun cevabını artık bulabiliyorsunuz. E, hakikaten bence çok büyük bir e, şey bu lüks. E, sonbaharda da e, yabancıların da kullanabileceği bir e, yabancı dil versiyonlarına geçtiğimiz e, noktada eminim ki e, bu uygulamanın hem e, kullanılma, indirilme sayısı hem de içinde geçirilen süre sayısı e, zamanı daha da artacaktır. E, tabii söylemeye atladığım minik bir detay var. O da Radar İstanbul e, uygulamamız ücretsiz e, tabii ki. E, mesela içinde bulunduğumuz Şerefiye Sarnıcı aslında e, bir hafta önce açılışını yaptığımız Yerebatan Sarnıcı'ndan daha da eski bir e, sarnıç. bin altı yüz senelik bir sarnıç. Burada üç yüz altmış derece Türkiye'nin e, ilk ve tek mapping uygulamasını yapıyoruz. Mesela böyle e, mekanlardaki bu etkinlikler için de kaydınızı Radar İstanbul üzerinden gerçekleştirebileceksiniz. E, bilet satın almayı da bunun üzerinden gerçekleştirebileceksiniz. E, o yüzden Radar İstanbul'u hem ücretli hem ücretsiz e, işlere bilet alabilmek veya e, ücretsiz işlerde önceden akredite olabilmek için kullanabilir e, İstanbullu vatandaşlarımız.
E, işte mesela benim ofisim tam karşısında buranın ama ben ilk defa öğrendim burada böyle bir şey olduğunu.
İzmir'den geldik. E, tanımaya çalışıyoruz faaliyetleri de, müzeleri de. Kesinlikle yönlendirilmeye de ihtiyaç duyuluyor zaten. Kişilere faydalı olacağına inanıyorum.
Ama böyle uygulamalar vesaire çok E, insanların katılımını arttırır diye düşünüyorum.
Çok güzel bir uygulama. Çeşitli yerlere girmektense tek bir kanaldan hepsini bulmak daha iyi bizim için.
Daha fazla kolaylaştırabilir çünkü önümüze düşmeyen veya bizim göremediğimiz etkinlikler de oluyor. Her hepsi orada olursa bizim için daha kolay olur.
Sonuçta bazen araştırmaya bile e, üşenebiliyoruz. O yüzden güzel olur yani tek bir yerde görmek.
Bizim için kesinlikle daha kullanışlı olur.